Arkadaşlar selamünaleyküm. Birkaç gündür misafirlerim vardı sevgili dostlar. Video yayınlayamadık ama artık müsaitiz. Açığımızı kapatacağız inşallah. Zaten bildiğiniz gibi dünyada tüm ülkeler için, özellikle yeni bölgesel ya da küresel güç olma yolunda hamleler yapan ülkeler için gündem adeta barut fıçısı gibi. Türkiye'de bu ülkelerden biri ve bizim birçok kez söylediğimiz gibi mevcut konjonktürü ve koşulları arkasına alarak Avrupa'ya açıkça ne istediğini söyledi Türkiye ve eğer A B D'den bağımsız bir güç ortaya çıkaracaksanız NATO'nun en güçlü ikinci ülkesi olarak bu ittifaka gireriz ki girmeye de başladığımız açıklandı biliyorsunuz. Fakat şu Avrupa Birliği üyelik meselesini, Gümrük Birliği güncellemesini ve Avrupa'ya silah satışımızı önce bir masaya getirelim dedi Türkiye ve kesinlikle sırasıyla istediği her şeyi de alacağı benziyor. Derin mevzunun yokluğunda biliyorsunuz Suriye'de karıştığı malum nedenlerden dolayı bu konuya da değineceğim. Hatta Türk Hava Kuvvetleri'nin üç Mart tarihinde İsrail'in aklını alan bir adım attığı bilgisini de az sonra detaylarıyla size vereceğim. Ama öncesinde biraz gayret edelim sevgili dostlar ve kanalımızı izleyip de hala abone olmayanlar önce bir abone olsunlar, sonra da videonun ardından beğeni ve yorumlarınızı destek olmak adına bizlerden esirgemeyin lütfen. Şimdi sizlerin hangi konuda öncelikli olarak araştırma bilgilerimize ve yorumumuza öncelik vermemiz konusunda düşüncelerinizi bilemiyoruz. İç politika yok biliyorsunuz. Savunma sanayi ve dış politika konusunda istediğiniz soruları bize yöneltebilirsiniz. Bir sonraki videoda bunu araştırır, bilgileri toplar ve size burada yorumlarız. Bugün Suriye'de yaşananlarla şimdi başlayalım. Suriye'de bu ayaklanmayı çıkaran İsrail ve İran'ın destek verdiği ve fitne tohumu ektiği Esad'ın generali, kısaca benim Dala dediğim kişinin başının altından çıkıyor bunlar. Tabi Esad da işin içerisinde ve rejimini geri istiyor Esad. Alacağı hiçbir şey yok. Hatta yeni Suriye yönetimi bu hayali onlara biz size gelmeden en iyisi siz gidin diyerek mesajı açıkça verdi. Türk ordusu da Suriye'nin içlerine girdi ve biliyorsunuz bu ayaklanmayı Suriye hükümetinin bastırmasına yardımcı oluyor. Gelelim sosyal medyaya. Kim olduklarını çok iyi bildiğimiz birileri çıktı. Suriye'de şu katliam var, bu katliam var çığlığı atmaya başladılar. Esad kimyasal silahlarla Müslümanları öldürürken, Sednaya hapishanesinde insanlığı preslerle canlı canlı ezerken siz değil miydiniz Esad'la Türkiye görüşsün diyen? O zaman bu katliamlara ses çıkarmayanlar, devlete baş kaldıranlara anladığı dilden konuşunca mı katliam var demeye başladınız?
Kişisel ve fevri yanlış davranışları, Müslümana yakışmayan davranışları asla haklı bulmuyorum. Bunu da belirtmek isterim. Ancak bugün yapılanlara üzül, geçmişte yapılanlara ise gül meselesi bizim onay vereceğimiz bir durum değildir, olmayacak da. Ve Suriye'de asayiş öyle ya da böyle sağlanacaktır. Şimdi şu Türk Hava Kuvvetleri'nin üç Mart'ta Suriye'de yaptıklarına bir gelelim. İran'ından tutun İsrail'ine kadar, hatta Ruslarına kadar yeni Suriye yönetiminin yalnız olduğunu düşünüyorlarsa kesinlikle aldanıyorlar. Ve bunu oturup bir daha düşünsünler diyorum. İsrail üç Mart gecesi Güney Suriye'ye ağır bir bombardıman başlattı biliyorsunuz. İşte o gece on üç Türk F on altısını Türkiye'den havalandırdı Türkiye ve Şam Havalimanı'na indiler. Ve burada konuşlandırdılar. İngiliz bir gazetecinin verdiği bu bilgiye göre Türkiye-İsrail saldırısından tam on beş dakika sonra hava kuvvetlerimiz Suriye'deydi. Ve İsrail uçaklarının Suriye'deki tüm iletişim frekansını kesti Türkiye. beş Mart tarihinde ise Türk basını Türk F on altı filosunun Suriye hava sahasında uçuş gerçekleştirdiği haberini verdiler Türkiye'de. Bu haberi İran medyası da üç Mart'ta Türk savaş uçakları İsrail uçaklarını Suriye'de engelledi diye verdiler. Şimdi sevgili dostlar, bunlar doğru ya da yanlış. Bunu resmi kaynaklar çıkıp da açıkça zaten söylemez. Ancak dönen propagandada yabancı kaynakları inceleyin, özeti şudur. Türkiye'yi Suriye'den çıkarın. Bütün açıklamalar buraya çıkıyor bakın. Sanki emperyalizmin Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Libya'da, Türkistan'da, Bosna'da yıllardır yaptıkları şey katliam değildi. Çıkmışlar bu emperyalistlerin Türkiye'yi Suriye'den çıkarması için yalvarıyorlar şu anda. Ancak artık iş değişti, özellikle Türkiye'nin bu bölgesinde. Bunu neden söylüyorum? Şimdi o yalvardıkları Batılıların açıklamalarına biraz bakalım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Avrupa Birliği Başkanlarının toplantısından sonra Litvanya Cumhurbaşkanı Nauseda kameralara şunu söyledi bakın. Ukrayna bizim için değerli şeyler yapıyor ve bunu kanıyla ödüyor. Bu yüzden biz zamanımızı boşa harcamayacağız ve Rusya'ya karşı büyük bir savaşa hazırlanacağız açıklaması yaptı. Hemen ardından ise Avrupa Parlamentosu Başkanı Metsola çıktı, bir açıklama yaptı ve acilen Rusya'yla topyekün bir savaş için askerileşmeliyiz açıklaması yaptı. Trump akıllı adam sevgili dostlar. Neyi gördü biliyor musunuz? Avrupa yıllarca A B D'yi kullanarak Rusya'yı frenledi. Bu dönemde maddi olarak müthiş büyüdü Avrupa. Daha önce de söyledim, kimse A B D'siz Avrupa'yı hafife almasın. Bunu birkaç yıla kadar A B D'siz yapabilecek hale gelecekler göreceksiniz. Ancak bu Türkiye'siz olmayacak kesinlikle. Çünkü Karadeniz'in ve Akdeniz'in anahtarı bizim elimizde. Avrupa yıllarca teknoloji geliştirirken A B D ordusu Rusya'ya karşı Avrupa'da siper oldu.
Profesyonel ordusu olmayan Avrupa, A B D ile beraber Rusya'nın karşısına Türkiye'yi çıkarmak istediler fakat bunu beceremediler. Ve yem Ukrayna oldu. Bu Avrupa'nın bir planıydı. A B D onları ilelebet koruyamayacak, bunu biliyorlardı. Ve A B D silahlarıyla Ukrayna Rusya'yı zayıflatma planı çerçevesinde sahaya sürüldü. Trump ne diyor? Savunma harcamalarınızı arttırın, hatta başınızın çaresine bakın. Ben savaşı durduracağım ve ticaretime bakacağım. Rusya daha sonra size saldırırsa o sizin sorununuz, ben size güvenlik garantisi falan vermem diyor. Peki Avrupa istediğini elde etti mi? Kesinlikle bunu başardı sevgili dostlar. Ukrayna savaşta Donbas bölgesi ve Kırım'ı kaybetmiş gibi görünüyor ama Rusya'nın bir milyona yakın asker kaybını konuşan yok. Rusya eski Sovyet topraklarını ele geçirseydi eğer buna bir zafer diyebilirdi bu kayıplardan sonra. Ama öyle değil. Ülkede faiz on katına çıkmış durumda. Petrol ve gaz geliri azalmış, kamu harcamalarının ise neredeyse yarısını savaşa yatırıyor Rusya. İstatistik olarak iki bin yirmi ikide günde beş yüz askerini kaybeden Rusya, iki bin yirmi dört istatistiğinde bu rakamı günlük bin beş yüze çıkarmış durumda. iki bin yirmi beşte bugüne kadar kırk sekiz bin iki yüz kırk kayıp açıkladı bakın Rusya. iki bin yirmi dörtte bin dört yüz tankını ve üç bin yedi yüz savaş aracını kaybetti. Ve ilginç bir istatistik, Rusya bu kayıpları muharebe sahasında göğüs göğüse savaşarak vermiyor. Ukrayna Rusya'ya bu kayıpların yüzde yetmişini dronlarla verdi ve Ukrayna'nın iki bin yirmi dört drone sayısı bir nokta iki milyonken bu yıl bu sayı beş milyon olacak. Ayrıca Avrupa'nın gayri safi milli hasılasının Rusya'nınkinin tam on katı olduğu asla unutulmasın. Ukrayna'nın evet sürekli desteğe ihtiyacı var ama bunu sağlayacak bolca kartı da var Ukrayna'nın. Ve işte Trump Avrupa'nın ve Ukrayna'nın elinde bulunan bu kartlardan kesinlikle memnun değil şu anda. Hani yirmi dört saatte bitirecekti savaşı. Almanya'yı gördünüz değil mi? beş yüz milyar dolarlık bir savunma bütçesi açıkladı ve Avrupa toplamı neredeyse bir trilyon dolar. Bu A B D'ye ihtiyaç yok demek sevgili dostlar. Avrupa'nın planı zaman kazanmasına yaradı. Rusya zayıfladı, sadece nükleer bir kartı var elinde ve Çin gibi bir dostu var. Ama Çin kesinlikle Rusya için elini ateşe sokacak bir ülke asla değil, özellikle askeri açıdan. Rusya Avrupa için tekrar toparlanana kadar Avrupa gücünü kesinlikle toplamış olacak ve daha önce de hatırlattım, on iki kez savaştığımız Rusya kesinlikle hiçbir savaşta kendinden emin bir ülke olarak sahaya çıkmamalı, buna cesaret edememelidir. Aksi takdirde bizim de başımızın ağrıyacağı ortadadır. Bu sebeple A B D NATO'yu devirse bile İngiltere ve Türkiye'nin profesyonel ordu desteği verdiği bir kolektif Avrupa gücü her zaman sahada olmalıdır.
Putin'in bugün Avrupa halkına seslenerek biz size ne yaptık da bizden bu kadar nefret ediyorsunuz diyerek başladığı konuşmasını bir dinleyin. Derin mevzu tespitlerinin ne kadar doğru olduğunu zaten anlayacaksınız. Ordusuyla, siyasetiyle güçlü bir Türkiye Avrupa'nın sinsiliğini bastıracak kazanımlarla ve yeni dünya düzeninin bir kutbu olarak ortaya çıkacak ve Avrupa-Rusya arasındaki dengeyi sağlayabilecek tek lider ülke olabilecektir. Daha açık konuşmak gerekirse ve gerekiyor bence, bize para lazım, Avrupa'ya da askeri güç. Sert güç bizde var, para ise Avrupa'da sevgili dostlar. Bu iş bu kadar net ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.